Allah Celle Celaluhu'ya hamd, seçtiği kullara selam. Bugünlerde Mustafa Karakaya Mehdi hakkında yanlış beyanatlar veriyor. Yani Mustafa Karakaya olsun, işte Mustafa Atmaca olsun, bunlar e, tek bunlarla kalmıyor, sınırlı kalmıyor. E, yaptıkları, ettikleri şey niyetlerinden ayrı. E, niyetleri bu konudan nemalanmak olduğu için e, yapı yaptıkları iş savsaklanıyor. Yani e, hadislere uymuyor, ayetlere uymuyor. Tabii bu duruma cübbeli düştü. Nasıl düştü mesela? Ee, dedi mesela, başının üzerine melek olacak ayetlere ters olduğu halde. Şimdi öyle bir uyduruyorlar ki e, şimdi çıkacak, yarın çıkacak, çık, çıkacak, yani her an çıkacak, işte bekliyoruz, yaşıyor falan filan deyip bu ortamdan nemalanma durumu bunlar için cari. İşin, e, işin sakat yanı, bunlar için sakat yanını söylüyorum. Bunlar şunu anlamalılar, anlamalı, anlamaları gerekiyor. Anlamaları gereken konu Mehdi'nin İmam-ı Rabbani Hazretleri'nin mektubatına göre, beş yüz otuz dördüncü mektuba göre ehli nübüvvet olması. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ahirete taalluk eden velayeti, velayeti makamının, ahirete taalluk eden makamının e, velayetin en yükseğindedir buyurmuştur. Nebiler, Resuller gibi. Hazreti Ebu Bekir radıyallahu anh'tan rivayet, rivayetler, Mehdi'nin üstünlüğüyle ilgili rivayetler e, birçok, yani Nebi'den dahi e, üstün olduğu mahreci var. Yani burada, burada anlaşılması gereken Mehdi'nin Muhammed'e nübüvvete sahip olması durumu var. Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'in hadis-i şerifi de bu durumu teyit etmektedir. Ben insanların en sayesi benim. Benden sonra bir recül Adem'dir ki özel bir ilim bilecek. Devam ediyor. Yani bu Adem'in, bu Adem ayetlere göre, İbn Sayyid hadisinin devamındaki ayetlere göre Duhan on ve sonrasında bu Adem'e şunu denmesi lazım. Ayetlerdeki gibi bu öğretilmiş dedi.
Bu öğretilmiş dedi. Uydurukçu, yani bir de uydurma, yani tam gediğine koyma durumu var. Yani onun, ondan cevap veremiyorlar ya. Ve küstah, bu ayetlerde geçiyor. Bu uyduran küstah biridir. Uydurukçu, yerine gediğine oturtturan, cevap veremiyoruz çünkü. Ve küstah biridir. Ayette geçiyor bu. Yani bu da bende mevcut. Yani bir Mehdi bunu yapar mı, şunu yapar mı derken, yani Musa Aleyhisselam bir Kıpti'yi bir vuruşta <laughs> öldü, öldürmüştür yani. Sizin anlayamadığınız nokta, hani sizin efendileriniz bir hale girip de lütfen yapmayınız, böyle yapmayalım be efendiler, efendi kardeşlerim falan filan bir hale girip de böyle o haller içinde irşat böyle olur tabii. Ne olur yapmayın. Ya ister yapın ister yapmayın, bize ne? Bana ne? Bana düşen tebliğ, tebliğ. Bu hengamede Mehdi'nin el nübüvvet olması, bir de yani ortaya konulanların çarpıtılması durumu var. Murat Zurnacı benzer lafzını, benzer Mehdi'nin annesinin ismi, annesinin ismine, babasının ismi, babanın ismi, ismi benzer. Benzer diyor. Aynı değil. Çünkü başka rivayetlerde Mehdi'nin isminin gizli kalacağına dair rivayetler var. Hazreti Ali radıyallahu anh'tan e, rivayet olunan hani sözler, hadis demeyelim de sözler var. Yani ismi gizli kalması lazım. Resulullah'tan aldığını, onu, bu durumu aldığını söyle, o aktaran bir Hazreti Ali radıyallahu anh var. Kaldı ki e, Mehdi, hani ben Mehdi'yim, hadi uydu, uydu. Mehdi gerçek dini ortaya koyma babında bir şeyler yapması lazım. Alimlerin içtihatı, mezhep imamlarının hilafına rivayetler geçiyor. Mezhep imamlarının imamlarının e, mukallitleri, taklitçilerine, taklitçileri onun düşmanı olacak. Niye? Mezhep imamlarının hilafına içtihatta bulunacak. E, var mı öyle bir delikanlı bu zamana kadar? İçtihat kapısı kapanmıştır diyen bir grup var. Ben de içtihat ediyorum. <laughs> Böyle de bir durum var. Ben de bu konuda mesela itikat konularında içtihat, amel konularında içtihat, yani tam da serdetmiş değilim, açıklamış değilim. Bir sürü konuda içtihadım var hilafına. Alimlerin hilafına. Velhasıl alimlerin hilafına olmakla beraber Resulullah'ın beyanları izinde bunları yapmışım. Böyle de bir durum var yani.
Bu engamede işte Murat Zurnacı değil mi ama falan Serhat Ahmet'ten değil mi ama değil mi değil mi değil mi değil işte. Bu dimilerle bu iş olmuyor. Mehdi çıktığında ehl nübüvvet bizzat olarak çıkacak. Yani irşat noktası dinin açıklanması. Üzerine düşen tek şey tebliğ. Bunu anlayın. İlla böyle Mehdi ben Mehdi'yim demez. E demez tabii, sizin sizin Mehdi tek başına dünyayı, hadi git dünyayı kurtar diyorsunuz ya. Musa Aleyhisselam'ın kavminin kafirleri gibi. Hani bu derecede gafilsiniz. Siz bir damla ter dökmeyin, bir damla kan dökmeyin. Çıksın Mehdi tek başına Amerika'naki, hmm, Amerika'naki, tak Amerika indi, tak Rusya indi, tak Çin indi. E, Allah-u Teala'nın adeti bütün nebilere, Resullere verilmeyen şey tutuldu, Mehdi'ye verildi. E, nübüvvet payesini daha kabul etmediniz mallar. El nübüvvet <laughs> olduğunu kabul etmediniz daha. Yani bu hengamede. Yani böyle bir şey yok. Mehdi ben Mehdi'yim der. Sizin sizin size tebliğ edilen sınırlar içindeki Mehdi ben değilim der. Yani Resulullah bildirmiş. E, el nübüvvet bizzat olacak. İmamete Allah-u Teala tayin edecek. İmamete getirecek. Kemalatını açıklamayacak. Yok böyle bir şey. Yani ben Mehdi'yim demez. Demez tabii. Şöyle demez. Şimdi bana hadi git kurtar derse e, tabii ben ben Mehdi değilim derim. Böyle bir Mehdi çıkarırsan cübbeli <laughs> ben, ben de peşine giderim. Onu kabul ederim ben. Ama o çıkana kadar ben Mehdi'yim. Yani Resulullah'ın bildirdiği Mehdi benim. Öyle bir Mehdi çıkmaz. Öyle çünkü Resulullah öyle bir şey buyurmamış. Öyle Amerika ne ki iki dakikada bitirecek, işte Rusya ne ki, işte şu ne ki bu ne ki, yok abi. Böyle bir Mehdi yok. Şöyle bir Mehdi var. Dini açıklayan, dinin dikkat mevzularını açıklayan, zamanın küfürlerini izale eden, küfürlerini açığa çıkaran, İsmail Ağa gibi bir Medine'nin alimi olacak karşısında. Aha cübbeli. Kaç tane şeyini destan yazmışım. yetmiş bin alim olacak Deccalet abi. Aynı zamanda harici olduklarını ispat etmişim. Sapık itikat ve bitatlerini ortaya koymuşum. Yani daha ne yapmam lazım ben onu anlayamıyorum. Yani yani kabul meyanı olmadıktan sonra bizim ortaya koyduklarımızın bırak Mehdiliği, ortaya koyduğumuz içtihatların kabul meyanı olmadıktan sonra küfür sahibi olarak ölüyorsunuz diyorum. Öleceksiniz diyorum. Gebereceksiniz diyorum. Daha ne diyeyim yani? Bu derecede yani bir iman küfür mesabesinde muavvezene olma durumunuz var.
Kim bu muhafazın olma durumu? İşte Mustafa Atmaca'dır, Mustafa Karakaya'dır. Biliyor ya, bilmiyor aslında. Cerrah diyor cahcaha, mal. Yani çok konuşan birisi yani. Cahcah, devamlı bağıran. Hakikat maricinde hani o da büyük ihtimalle Mehdi'nin arkasından gelecek bir kişi yani. Bizim yanımızda olacak bir kişi. Niye? Ee, bu gibi zatlara da üç yüz birinci mektupta e, Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem ümmetinden bir zatın veraset ve tebaiyet yoluyla nübüvvet kemal, kemallerini kazanması onun son nebi ve Resul olmasını lekelemez. Bunu iyi anla oğlum, bunu iyi anlamalılar o mallar diyor İmam Rabbani. Devamında da işte ehl-i nübüvvetin olmadığı zamanda bu zata e, uya, uyularak da uyularak da bu kemalat elde edilebilir diyor. Yani ama tabii bu bizim insanlara teklif edeceğimiz kemalat kendi kemalatımız olmamakla beraber Resulullah'ın, Muhammed'in nübüvveti olmak. Yani ben bu kemalatı Resulullah'ın izini takip ederek kazandığım için yani onu anlamada, onu, onun izini takip etmede, sünnet-i seniyesini anlamak ve kavramada amel ayrı bir safa. Anlama ve kavramada en üst safhadayım. Ee, mesela İsmailağa cemaatinin e, efendileri derler işte Mahmud Efendimiz işte dört bin kusur sünneti bir tanesini işlemesen bana uymayın diyor. Hadi kardeşim ben de diyorum ki dört bin sünneti işleyip hadi beş bin sünneti işleyip üç tane bidat ihdas etmek mi? Benim gibi gariban bir kişi olabildiğince sünnetleri ihya, bidatlerden kaçınmak, hiçbir tane bidat, bidat namına en ufak bir batıl itikat namına bir şey olmadan e, bidatlere düşman olmak mı? Hangisi daha üstün diye soruyorum ben. Yani senin beş bin sünneti ihya etmen, üç tane bidatı e, işlemeni e, cevaz veriyor mu? E, bu durumda size veya efendinize bidat ehli diyebilir miyim? Bal gibi de derim. Bir insana sapık demek için on tane, on beş tane, üç tane, beş tane değil, bir tane sapık mevzusunu söylemek yeterli olur. Eee alimlik vasfı zaten genel, genel itibariyle söylemlerin, lafzın şekli, söylenme şekline bakmadan temelindeki kaynaktan görülebilir alim vasfı. Tabii herkes göremez.
Niye? Göremez. Cübbeli görür. Cübbelinin yavşakları görmez. Cübbelinin mesela saldıranlar bize görmez. Niye görmez? İşte sen kimsin? Ben Mehdi'yim. <laughs> Anlamaz. Şimdi her şeyi bilse, anlasa, kavrasa yani şu şey geliyor. Yani avam arif karışımında bir zatın karşısında bütün bizim bu efendilerimiz yanlış da bu mu doğru? Halbuki Mehdi için uyun denmesi var. Onun e, ona uy- uymamakta, onu reddetmekte Resulullah'a indirileni inkar etmek var. Öyle bir durum var. Niye? Duhan on ve sonrasında e, öğretilmiş dili denilecek. Kitap etmek tasdikleyen hal ve hareketlerinde zaten ilminde bunu göreceksiniz. Benim yazdıklarımda, çizdiklerimde Resulullah'ın elindeki kitabı ve hikmeti tasdik ettiğimi yazılarımda genel itibariyle göreceksiniz. Söylemlerinde bunu gör- görürsünüz. Akıllıysanız, eğer derdiniz hakikatse. Şunu göreceksiniz. Benim kavmim Kur'an'ı terk etti dememi göreceksiniz benden. Ha benden e, görmeyecek olanlar, e, yani benim yanımda olacak olanlar e, çok az. Said Nursi bunun işin sırrını çözmüş. Diyor ki her ne kadar az olsalar manen bir ordu hükmündedirler. Her ne kadar az olsalar bir manen bir ordu hükmündedirler. Yani öğretilmiş deli denecek kişinin, ha hadislere gelelim. Yani öğretilmiş deli denecek kişinin e, çevresinde de on milyonlar, yüz milyonlar olacağı da yani manidar. Yani ama Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem öğretilmiş deli Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem mi? Bir de o var. Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'e öğretilmiş dili denmedi ona. Benim kavmim Kur'an'ı terk etti diyecek kişiye, kişi diyecek, kişiye denecek. Ne denecek? Öğretilmiş dili yani. Bu biliyor, uyduran, küstah denmesi lazım ayetlere göre. Şimdi kitabı tasdik etme durumu mesela, hikmeti tasdik etme durumu, hadislerin açıklanması ve mesela cübbeli mesela bir tarafı tasdik ederken bir tarafı yıkıyor mesela. Mehdi'nin üzerinde, başının üzerinde melek olacak diyor. Ayeti yıkıyor adam. Biz melek indirseydik iş bitirmiş olurdu diyor Allah, buyuruyor Allah-u Teala. Melek arayanları kafirlikle suçluyor. Cübbeli benim başımın üzerinde şu ana kadar vazgeçmedi. Hala kafir, bu işin kafiri yani. Bunun peşinde olanlar şimdi şunu diyor. Hadi git dünyaya, en son bunu söyledi. Melekten vazgeçildi.
Hadi git dünyayı kurtar deniyor şimdi. Hadi git kurtar. Ama bu da kafirlik. Musa Aleyhisselam'ın kavminin kafirleri bunu söyledi. Hadi Musa sen git Rabbinle beraber o şehri fethet. Biz sonra geliriz. Mehdi de gitsin dünyayı kurtarsın. Siz sonra onu kabul edersiniz, cennete gidersiniz. Oh güzel. İşte o Mehdi ben değilim. Böyle bir Mehdi, keriz Mehdi bulursanız ben de peşine giderim. Gerçi misali söylüyorum. Ben gitmem çünkü ben Mehdi olan benim. Gerçek Mehdi olan benim. Yani e, Mehdi gidecek, yapacak, edecek. Siz onu öyle kabul edeceksiniz. Yani böyle bir Mehdi'nin olması söz konusu değil. Ben e, sizin aradığınız Mehdi diyebilirim, değilim diyebilirim. Çünkü ben bu safhaya gelerek gel, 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 gelirken hani bedavadan da gelmedim yani. İlahi lütuf geldim ama bedavadan da gelmedim. Aşama kaydet, kaydettim ben. Aşamalardan geçtim. Her ne kadar benim için e, hani Allah kolaylaştırsa da ben e, açlıktan yürüyemeyecek hale geldim. Ayaklarımda mecal olmayacak hale geldim. Yatarak uyumuyordum, oturarak uyuyordum. Şimdi on beş derece eğilemiyorum vücudumun kalınlığından. Ayak başımı ayaklarımın altında buluyordum. Koltuğa oturun. Düşünün ki vücudunuz ayaklarınızın arasında. İki ayağınızı kafan, kafan yere değiyor, iki ayağımın arasında. Öyle bir durumdaydım yani. Yani o derece zayıftım. <laughs> Yani siz böyle geliniyor ama kolay kolay da gelinmiyor yani. Vücut cüzleri itidalinden bahsediyoruz. Ateş, su, hava, toprak kemalatından bahsediyoruz. Duydunuz mu lan? Ee, duymadıysanız Hazreti Ömer radıyallahu anh'ın e, duyduğunuz zaman e, marifetnamede geçer herhalde. Ateş, su, kemal, şey, ateş, su, toprak kemalatının velayetin üstün olduğunu söyler. Ki öyle. Velayet kemalatı. Kemal, niye? Vücut cüzleri itidali ile beraber nefs dahi nefsini temizleyen felaha ermiştir, kurtulmuştur buyuruyor Allahu Teala. E işte niye? Vücut cüzleri, vücut dahi ruhla beraber e, kurtuluşu ümit ediyor. Biliyor ki ahirette e, azaptan nefsin dahi, etin dahi, bedenin dahi, parmakların dahi, gözün dahi, saçlarının dahi, tellerinin dahi, göz kapaklarının, göz kirpiklerinin dahi bundan nasip olacak cehennem ateşinden. Hani böyle bir durum da var yani. Bu durumu nefs, işte bu beden görmemezlikten gelemiyor. Bunu anlamak lazım.
Yani bunların e, dün, dün birkaç tane Hüseyin Çevik'e salvo yaptık. İşte bundan razı mısın, şundan razı mısın? E, siz, bunlar birbirinden razılar. Bunlar razılar derken her ne kadar razı olmasalar da dünya onları işte belli bir suskunluğa, susluğa, pusluğa itiyor. Bu susluk, pusluk onlara küfür olarak geri dönecektir. Yani bu e, Ali Baba'nın çiftliğine işte sen güzel tavuksun, sen güzel tavuk, horozsun, sen güzel eşeksin, sen güzel köpeksin deyip içeri almasına benzemiyor bu olay. Bu kurtuluş haşa kella, yani benzetme teşbihte hata olmaz. Bu derecede benzetme biraz adi oldu ama yani insanlar ee, biz iman ettik demekle cennete mi gireceğinizi zannediyorsunuz derken işte efendi ben, ben görüyorum İsmail Ağa'nın malolarını. İşte efendi kardeşlerim, siz kurtulacaksınız. Biz bu, bunları yapıyoruz. Biz şunları yapıyoruz. Ama görmüyor yani e, Resulullah'ın sallallahu aleyhi ve sellemin e, öyle bir cemaatin türeyeceğini, yani öyle bir namaz kılacakları namazları yanında namazlarınızı hor görürsünüz buyuruyor Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Onların zekatları yanında, onların ibadetleri yanında, amelleri yanında ima, amellerinizi hani hiç sayarsınız ki öyle yani. Ama bunlar, bunların alametleri, bunlar cehennem odunudur dediğinde alametleri sorulduğunda Ali Kara böyle diyor. Alametleri kafalarını kazıtmalarıdır diyor. Demek ki hemen yeni belki üç ay önce kazısaydı belki aklına gelmezdi. Haftada bir, iki haftada bir kazıttığı için hemen aklına geliyor. Hemen çevirdi lafı. Kafalarını kazıtmalarıdır dedi. Demek ki neymiş? Kafa kazıtma kaz, haccın rükünlerinden artık farızalarından birisiymiş dedi. Hemen çevirdi, hemen bir dansözlük yaptı. Tabii onun dansözlüğü böyle kalmadı. Yani bunlar şahit şeyli. Söylediklerim hep kayıtlı şeylerde. Onların videolarında. Mesela onunla Ali Kara'ya e, dokuz sene, dokuz sene yazmak, dokuz on sene yazmak nasip oldu. O mesela el altından diyor işte Mehdi işte Arapça bilecek. Hemen ben de işte İbrahim dört işte sen bu ayete göre kafir oldun. Niye? E Resulleri Allahu Teala kavmin diliyle göndereceğini beyan ediyor. Sen Arapçadan bahsediyorsun.
Tak, geri adım. Mehdi şöyle olacak, cevap. Mehdi böyle olacak, cevap. Mehdi şu olacak, böyle olacak, şöyle olacak. Artık e, şey yapamadı. Gördü bidatlerle savaşmamızı, e, doğru itikatları ortaya koymamızı gördü. Ama işte o Kur'an-ı Kerim'de kitap ve hikmeti açıklayan Resul'ün Mehdi olduğunu, onun da ben olduğumu anladığı için bu kayıtlıdır ha. Bu kayıtlıdır. Ali Kara'nın. Biz açıklayıcı bir Resul'e itaat etmek mecburiyetinde değiliz dedi. Siz de aynısını söyler misiniz? O kafir oldu, gitti. Siz nasıl gideceksiniz? Ahirete derdiniz iman mı? Allahu Teala'nın rızası, Resulullah'ın izi mi? Benim yanımda ve arkamda olacaksınız. Tabi bunu dinleyen avama söylemiyorum. Siz efendilerinize beni arz edin. Efendileriniz bu eli öpmedikten sonra kurtuluş onlar için müyesser olmayacak. Ee, ben hayatta elimi öptürmedim çocuğuma dahi. Ee, çok büyük bir hevesle, bunu şükür kabilinden şey yapacağım. Büyük bir hevesle cübbeliye, efendilerinize, efendilerinize elimi öptürmekten nasıl diyeyim, gurur mu diyeyim diyeyim. Şükretmiş olacağım ben bunda. Sevinç duyacağım. Yani sevincimle beraber şükretmiş oluyorum Allahu Teala'ya. Niye? Tayin edilen benim. Tayin edilen. Ama ben demiyorum ki onu bırakıp bana kulluk edin, onlara bırakıp bana kulluk edin demesi ayetlerde, ben onu demiyorum. Onları tazime mecbur bırakarak Allahu Teala'nın tayin ettiğini ortaya çıkarmak istiyorum ben. Bu Allah'ın fazlıdır. Dilediğine verir. Allah büyük fazlın sahibidir.